Hey sen! Öncelikle videoya hoş geldin. Bugün meslek tanıtımları videosunun inşallah ilkini çekiyoruz. Tabii ki de kendi mesleğim olan, kendi seçtiğim, kendi okuduğum meslek olan endüstri mühendisliğiyle başlıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Öncelikli olarak endüstri mühendisliği ben nasıl seçtim bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben sınava iki bin yirmi birde girdim. Bildiğiniz üzere iki bin yirmide pandemi patladı ve biz, yani ben on birinci sınıftayken, on birinci sınıfın ikinci dönemindeyken pandemi patladı ve bizim bütün üniversite gezileri falan iptal oldu. Çünkü pandemiden dolayı dışarı çıkamıyorduk. Üniversiteye gidecek bir ortam falan yoktu. Ondan dolayı üniversite bile gezememiştik aslında. Ve çok fazla mesleklerle açıkçası derinden bilmiyordum. Fakat pandemi gelmeden önce ben Marmara Koleji'nde okudum liseyi ve bizim okul Maltepe Üniversitesi ile aynı kampüste. Zaten sahipleri de aynı. Neyse bundan dolayı biz meslek tanıtımları bahanesiyle bazen üniversitede bir iki derse falan gittiğimiz oluyordu misafir olarak sınıfça. Ve orada işte bilgisayar mühendisliği olsun, endüstri olsun böyle iki üç ayrı bölümün dersine girmiştik. Ve endüstrinin dersine girdiğimizde böyle hiç endüstriyle hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yani bilgisayar mühendisliği falan yine bir kafamda bir imaj vardı ama endüstri hakkında hiç imaj falan hiçbir şey yoktu. Gittiğimde böyle bir hoşuma gider gibi olmuştu. Ama çok da üstelememiştim yani. Hani anlattığı konu hocanın ilgimi çekmiş gibiydi. Ama çok da açıkçası böyle takmamıştım yani. Sonra sınav sürecinde işte sınava çalışıyorum falan. Yine böyle kafamda bilgisayar falan vardı. Hani biraz da herhalde moda diye ya da puanı en yükseklerden biri diye bilmiyorum. Neyse hani çalıştım çalıştım işte sınava girdik çıktık falan. Bir rehber öğretmenim şey dedi. Şimdi konuşuyoruz hani hangi mesleği düşünürsün falan. Ben de endüstri falan hiç aklımda bile yok yani. Hani öyle bir mesleğin olduğundan cidden haberdar bile değilim. O girdiğim dersi saymazsam. Ki orada da hani meslek nedir hakkında değil de mesleğin içindeki spesifik bir dalın örnek veriyorum. Dersi yani. Bütüncül bir bilgi sağlamıyor sana. Neyse dedi hani sen sosyal yönün de kuvvetli. Endüstri düşünmez misin falan dedi böyle. Dedim vallahi hocam ben bir araştırayım falan oldum. Çünkü cidden çok bir bilgi sahibi değildim. Neyse biraz internette araştırdım falan. Endüstri mühendisi ne yapar, ne eder, nasıl çalışma koşulları var, hangi sektörlerde çalışıyor bu endüstriciler falan diye. Sonra bir baktım aslında çok fazla dala ayrılabilen, yani direkt tek bir spesifik alana yoğunlaşmaktan ziyade örnek veriyorum bir makine mühendisi ya da kimya mühendisi gibi belli bir nişe odaklanmaktansa direkt bir sisteme odaklandığı için zaten birazdan tanımını da yapacağım. Çok fazla dala ayrılabiliyor ve çok farklı sektörlerde insanlar çalışabiliyor. İçinde yazılım var, finans var, ekonomi var, işte üretim var, kalite kontrol var. Yani var oğlu var aslında. İşte istatistik olasılık falan zaten biraz aldığım derslerden de bahsedeceğim. Cidden çok farklı dallara sahip ve aslında size verilen temelle birçok farklı sektördeki birçok farklı sistemde çalışabiliyorsunuz. Ondan dolayı ilgimi çekmişti. Hem tek bir alana bağlı olmayışı, biraz daha özgürlük sağlaması, hem de çok fazla konuda bilgi sahibi olduğun için çok aşırı derin olmasa da tabii diğer mesleklere nazaran genelde yönetici pozisyonda falan daha çok tercih edildiğini öğrendim. Çünkü bir şirketin birçok departmanı hakkında aslında mesleği gereği bilgi sahibi olabiliyor endüstri mühendisleri. Bundan dolayı dedim hani bunu yazayım falan diye ama ben hani geleceğini de düşünmüyorum.
Mesela İTÜ Yapay Zeka iki bin yirmide dört bin iki yüz almış. Hani benim üç bin beş yüz. Ben dedim ki kesin geliyor. Ben zaten oraya girdim falan. Hatta gittim yapay zeka kitabı falan aldım. Hani dedim gitmişken böyle bir şeyler bilip gideyim falan diye. Neyse abi sonuçlar bir açıklandı. Sen böyle şey beşinci tercih endüstri mühendisi dedim. Allah Allah falan oldum böyle. Dedim hani yapay zekaya gideydik falan oldum. Sonra gidemedik <laughs> tabii.
Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar.
Ama iyi ki de gidememişim büyük ihtimal. Hayırlısı buymuş. Cidden endüstri seçtiğim için hakikaten mutluyum. Hem dersler yani çoğu mühendisliğe nazaran o kadar ağır değil. Ama bu demek değil ki dersler kolay da değil. Yani uğraştırıcı. Ama bazı diğer bölümlerdeki arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla daha light, daha böyle rahat bir bölüm gibi. Şimdi onun dışında temel olarak ne yaptığımızdan bahsedeyim. Endüstri mühendisinin aslında tek bir amacı var. Bir sistemi olduğundan daha iyi hale getirmek. Yani optimizasyon diye de tek kelimede özetleyebiliriz. Bu bir sistemi daha iyi hale getirmekten kastım şu: örneğin bir şirketin karını arttırmak olabilir. Bir şirketin ürün üretim hızını arttırmak olabilir. Bir şirketin ya da işte bir oluşumun maliyetlerini kısmak olabilir. Örnek veriyorum, sokakların temizlenmesi olabilir. Evcil hayvanların, sokak hayvanlarının bakımı, onlara bakımın en hızlı sürede ulaştırılması olabilir. Trafik sorununun çözülmesi olabilir. Yenilenebilir çevreye geçişin hızı, yani yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişin hızının arttırılması olabilir. Yani aklına gelebileceğin yüz bin tane sistemin hepsinde aslında bir sistemi olduğundan daha iyi hale getirmen lazım. Örneğin arabaları düşün. Henry Ford'u düşün. Onun zamanında at varmış. Hatta şey diyor, bir hikayesi var. Diyor ki ben insanların ne düşündüğünü sorsaydım daha hızlı giden at isterlerdi diyor. Ama ne olmuş? Sonra araba icat edilmiş. Niye? Ulaşım sistemini daha iyi hale getirmek için, daha kısa sürede ulaşımı sağlamak için arabalar icat edilmiş. Fakat o üretilen arabayla şu anki bir mi? Değil. Mesela ilk çıkan cep telefonuyla şu anki bir mi? Değil. Hep bir gelişme, hep bir ilerleme var. Ve aslında endüstri mühendisinin odaklandığı şey bu ilerlemeye nasıl değer katabilirim? Bunu nasıl hızlandırabilirim? Neleri geliştirebilirim? Bunlara odaklanmak. Ve bunun için de tabii birçok farklı araç kullanıyor. Hatta araç demişken bizim hocamızın söylediği bir sözü de söyleyeyim. O, o da çok bence endüstri mühendisinin ne yaptığını anlamanız konusundan cidden faydası olur. Kendisi demişti ki engineers make things, industrial engineers make things better. Yani Türkçe'ye çevirecek olursak mühendisler bir şey yapar, endüstri mühendisleri onu daha iyi yapar diye bir söz var. Hakikaten de oluyor. Yani var olan bir sistemi geliştirirsin. Yeni bir sistem de kurabilirsin. O ayrı ama genel olarak var olanın üstüne katmak gibi düşünülebilir. Hazır giriş dersinden bahsetmişken istersen sana aldığım dersleri de söyleyeyim. Çünkü ben bu videoyu ikinci sınıfı bitirmiş bir endüstri mühendisi adayı olarak çekiyorum aslında. Hani üç ve dördüncü sınıftaki dersleri daha almadım. Ondan dolayı endüstri mühendisi hakkında her şeyi biliyorum gibi bir şey yok. Zaten okusak da bilmeyiz. O ayrı da. Üniversitedeki endüstri mühendisliği hakkında da bütüncül bir bakış açım yok. Ama gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. Bölüm dersi olarak zaten mühendislikte genel olarak hani hangi mühendisliği seçersen seç, ilk sene havuz dersi dediğimiz yani tüm mühendisliklerin aldığı derslerden oluşuyor. Bu işte matematik ve fizik ağırlıklı aslında. Daha çok lise beş gibi diyebilirsin. Lise bilgilerini biraz tekrar ediyorsun. Bir de üstüne yeni şeyler ekleniyor. Daha bir detaya iniyorsun falan. Ondan dolayı ilk sınıfta çok fazla bölüm dersimiz yoktu. İlk dönem endüstri mühendisliği giriş diye bir dersimiz vardı. Bu da aslında Önümüzdeki, yani o zamandan bakarak söylüyorum, önümüzdeki üç dört senede ne göreceksek onun provası gibiydi. on dört hafta işte bir dönem. Her hafta farklı alacağımız bir ders hakkında bir özet gibi bir şeydi aslında.
Man, I'm dead.
Sonrasında bir sonraki dönem üretime giriş diye bir dersimiz vardı. Bu derse mesela şeye odaklanıyorsun. Bir fabrikanın tasarımı nasıl olmalı? Bir üretim hattı, yani ham maddeden bir ürün çıkana kadar o aradaki süreçlerde neler geçiyor? İşte ham madde nereye giriyor? Hangi makineye giriyor? Hangi makineden çıkıyor? Bir akış var mı ya, bir yol? İşte bu nasıl tasarlanabilir? Nasıl sistem daha iyi hale getirilebilir? Nasıl mesela öyle bir tasarım yapacaksın ki fabrika içinde çalışan biri bir ürünü takip ederken, örnek veriyorum, en az yolu gidecek ya da bir ürün en az yolu gidecek. Yani enerji tasarrufu yapmaya çalışıyorsun gibi düşün. İşte hangi makineler var? C N C, N C, freze, torna falan, böyle değişik havalı isimli aletler falan var. Onlar üretiyor falan. Yani sana bir ham maddeden ürüne kadar giden o süreci anlatıyor. Tabii teorik anlatıyor. Yani bir fabrikaya falan biz gitmemiştik. Keşke gitme imkanımız olsaydı. Onu da şu an yaptığım üretim stajında anlıyorum. Cidden bir staja mesela gidiyorum şimdi, üretim stajına. Gittiğin zaman o teorideki şeylerin uygulanışını görünce bir sistemi aslında daha iyi kavramanı sağlıyor. Çünkü sen belli bir perspektiften bakıyorsun sisteme ve orada gördüğün bir ham maddeden, yine üçüncü defa dedim büyük ihtimal ama ürüne giderken ki bütün aşama aşama incelediğin için ve her aşamayı kendi içinde değerlendirmeni sağlıyor ve bunu nasıl daha hızlı, daha iyi hale getirebiliriz bundan bahsediyordu. Ondan sonra ikinci sınıfın birinci döneminde, yani geçen dönem, yani işte Eylül'den Ocağa kadar falan olan dönemde sistem analizi diye bir ders aldık. Bu da aslında demin bahsettiğim mesela örnek üretim olsun. Bir sistem var elinde. Sistemde nedir? Dışarıyla ilişkisi olan, kendi içinde belirli varlıklardan oluşan ve birbirini etkileyen varlıklardan oluşan elemanlar topluluğu diyebiliriz aslında. Ve bu derse mesela ne gördük diye soracak olursan, bunu gördük. Bir sisteme nasıl yaklaşılır? Örnek veriyorum, bir sistemi bütüncül olarak ele alabilirsiniz. Ya da bir sistemi bütüncül olarak ele almazsınız. Sadece parçaları her birine odaklanarak daha iyi hale getirmeye çalışabilirsiniz. Örneğin bir arabayı düşün. Arabanın daha hızlı gitmesini istiyorsunuz. Ya da daha uzun menzilde, daha uzun mesafe kat etmesi istiyorsunuz. Biri der ki arabanın daha hızlı veya daha uzun sürede gitmesi için en önemli şey motoru diyebilir. Ve ben bu motoru iyi hale getirirsem, daha yenilersem, teknolojisini geliştirirsem daha hızlı gidebilir diyebilir. Bir de der ki tam motor evet cidden önemli, belki de en önemlisi, ama bu motorun diğer parçalarla olan ilişkisini de hesaba katmam lazım diye düşünebilir. Hani bunun gibi sistem türleri, sisteme nasıl yaklaşılır, bunun teorilerini öğreniyorsun aslında. Biraz yine perspektif katan bir ders, yani sözel, kavramsal bir ders daha çok. Ama cidden etrafınızdaki şeylere farklı bir gözle bakmanızı sağlıyor. Adı üstünde analiz olduğu için siz karmaşık gözüken şeyleri, genelde zaten mühendislikte de öyledir. Matematik ve fizik dersinde mesela bir problemi nasıl çözersin? Aşamalara indirgeyerek çözersin. Çünkü sana öyle bir bakış açısı verir ya da o şekilde problemlerle uğraşırsın.
Every kid, every person has the ability to put one foot in front of the other. So like if you're saying, okay, I'm gonna climb Mount Everest, You're at the bottom of the mountain and you look up and you're going, I'm not gonna climb Mount Everest, <laughs> right? But if you break it down into sections and you just one foot in front of the other, one step at a time, next thing you know, you're at the top of the mountain.
Mühendislikte de öyle aslında. Bir sistemde belli parçalar vardır, demin de tanımında bahsettiğim gibi. Ve sen aslında o parçaların her birine odaklanıp onların ilişkilerini inceleyip çevreyle veya kendi içinde bunları anlamaya çalışıp anladıktan sonra da analiz ettikten sonra da bunu nasıl daha iyi hale getirebilirim diye kendine sorarsın ve buna yanıt ararısın. Bu ders böyleydi. Birinci sınıfın ikinci döneminde söylemeyi unuttum. Bir de Python giriş dersi almıştık. Sonuçta biz bir sistemle uğraşırken sonuçta sistemden belli veriler almamız gerekiyor. Şu anki durumu bilmezsen sonuçta bir fikir üretemezsin. Elinde bilgi veri olmadan bir yorum yapamazsın ya da nereden başlaman gerektiğini, senin için en önemli neresi olduğunu bilemezsin. Ve bu verileri de toplarken ya da analiz ederken hani elle yapmaya kalkarsan, örnek veriyorum yüz bin bilgiden oluşan, veriden oluşan bir veri seti olsun elinde. Yani zorlanırsın ya da çok fazla vakit alır. Akıl kârı değil. Bundan dolayı aslında bir tık yazılım da öğreniyoruz. Yani bunu nasıl daha efektif bir şekilde yapabiliriz? Sonuçta bilgisayara yaptırırsan senin belki iki ayda yapacağın hesabı o bir saniyede yapıyor gibi. Ondan dolayı biz Python dersi aldık. Hatta bu dönemde Python dersi aldık. Bir giriş dersi almıştık. Bu da endüstri mühendislerine özel Python. Veri analiz yöntemlerini, işte tahmin yöntemleri olsun. Verinin değişkenliğine göre optimal sonucu bulma olsun falan. Bu tarz şeyleri Python'da öğrendik. Şimdi tekrar ikinci sınıfın birinci dönemine geçecek olsak, zaten biraz karışık olduğunun farkındayım. Resmi de koyarım büyük ihtimalle. İkinci sınıfın birinci dönemine tekrar dönecek olsak sistem analizi aldık dedim. Data dersi aldık. Yani database, yani veri tabanı dersi aldık. Açıkçası bir tık online bir dersi. Çok benim açımdan aşırı verimliydi diyemem. Ama onda da şunu görüyorsun. Sistem analizi bir sistemin parçalardan oluştuğunu gördün ya. Bunu bilgisayar yazılımı üstünde aslında nasıl manipüle edebilirsin? Biraz buna odaklanıyorsun. Yine bir sistemi analiz ediyorsun ama bunda farklı şemalar kullanarak elemanlar arası ilişkileri gösteriyorsun. Onlar arasındaki yine ilişkileri göstererek bir veri tabanı oluşturmaya çalışıyorsun. Yani verileri hem bilgisayarın anlayabileceği bir şekilde hem de sistem kurmaya çalışıyorsun aslında. Genel olarak bunun hakkında bir dersi. Onun dışında lineer cebir dersi almıştık. Lineer cebir dersi de bu dönem aldığımız yöneylem dersinin giriş dersiydi. Yani lineer cebir matematik. X, Y, Z diyelim üç tane denklemin olsun. İşte beş x artı yedi y artı dört z eşittir beş. İşte altta da x, y, z'nin katsayılarını ve sağ tarafın katsayısını değiştirerek oluşan denklemleri çözmene yarayan şey lineer cebir olarak geçiyor. İşte matrisler falan öyle böyle. Yani çok karmaşık bir şey değil de uğraştırıcı bir ders. Neyse onu aldık. Onun dışında olasılık dersi aldık. Olasılık da aslında nasıl diyeyim, elindeki verilerin nasıl bir şekilde dağıldığını anlayabilmek için. Mesela bazı dağılım türleri var. Mesela standart normal dağılım diye. Bu örnek veriyorum bir toplumdaki mesela Türkiye'deki herkesin boyunu alsan ve bir grafik oluştursa işte şöyle falan böyle. Bu bunu bulmanın bir formülü var. Yani aslında Doğadaki her şey belli bir matematiğe göre dağıldığı için her dağılımın farklı açıkladığı nokta var. Örnek veriyorum, siz tüm Türkiye'deki insanların boyunu dağılımını hesaplarken farklı bir matematik kullanıyorsunuz. İki deprem arasındaki süreyi ya da deprem kaç yılda bir tekrarlanıyor, onu hesaplarken farklı bir dağılım kullanıyorsunuz. Bu, bu tarz ya da yazı turaya attınız. dokuz defa üst üste tura, onuncuda yazı gelme olasılığını falan bulurken farklı dağılımlar kullanıyorsunuz. Yani aslında siz elinizdeki konuya göre verileri analiz ederken olasılıktan yararlanıyorsunuz. Çünkü konuya göre olasılıklar ya da dağılımlar değişiyor elinizdeki verilerin ve olasılık bilimi de ve sonrasında tabii ki istatistik bilimi de size belli tahminler yapmanızı sağlıyor ve buna göre bir karar verme mekanizması oluşturmaya çalışıyorsunuz elinizdeki senaryoya göre. Olasılık dersini aslında bu sebeple almıştık. Sonra bu dönem onun devamı istatistik aldık. Bunların hepsi aslında sizin bu anlattıklarım karar vermenize yardımcı olacak silahlar gibi düşünebilirsiniz. Yani bu bilim dalları sizin aslında karar verici pozisyonda olduğunuz zaman ya da elinizdeki proje hakkında veri analizi dedim demin. Yani karar vermeniz için, doğru kararı vermeniz için size yardımcı olan şeyler. Aslında sizin yapmaya çalıştığınız şey sistemi daha iyi hale getirirken belli kararlar vermeniz lazım. Ve aldığınız bu disiplin size bu en doğru kararı vermeye yardımcı olmaya yetecek şekilde. Bu saydıklarımın dışında bir de son olarak geçen dönem ekonomiyle bir tane İngilizce dersi aldık. Yani akademik yazmayla alakalı. Ekonomi de aslında tam elinizde belli veriler var. Bunları analiz ettiniz, karar vereceksiniz ama sonuçta karar verirken bunun para hesabını da yapabiliyor olmanız lazım. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz dünyada karar verirken parayı düşünmek zorundasın sonuçta. Alternatifleri değerlendirirken bu işin içine para giriyor. İşte ekonomiyi de aslında hem finansal sistemi anlamak için hem parayı anlamak için aslında alıyoruz. Sonuçta bir kişinin harcaması başka bir kişinin geliri oluyor ve bu şekilde ekonominin çarkı dönüyor. Genel olarak klasik ekonomik teorisini, ya arz talep nedir, onların değerleri falan filan o tarz öğrendiğimiz bir dersti. Genel olarak zaten hani çoğu işletme fakültesinde verilen bir derstir. Da dediğim gibi karar verirken bunun finansal tarafında ölçebilmemiz için verilmiş bir ders. Bunun devamı olarak yine endüstriyle alakalı üçüncü sınıfın ikinci döneminde bizim Engineering Economics, yani mühendislik ekonomisi diye bir dersimiz var. O da ekonomiyle direkt bağlantılı değil ama ekonomi bilirseniz o dersi anlamanız daha kolaylaşıyor. Ben üstten aldım bu dönem. Bu da elinizde belli senaryolar var yine. Belli örnek veriyorum, bir, bir senaryoda şu an bin lira yatırıyorsunuz. Önümüzdeki ay iki bin alıyorsunuz. Bir senaryoda şu an beş bin yatırıyorsun. on sene sonra on bin alıyorsun. Örnek veriyorum hangisini seçmeliyim gibi senaryolar arasında en iyi kararı vermenize sebep oluyor. Hatta direkt İngilizce karşını söyleyecek olursam choosing the best alternative diye çevirebilirim. Yani en iyi alternatifi seçme, en iyi seçeneği seçme anlamına geliyor. Dediğim gibi aslında karar verme sürecinizi etkileyecek bir ders. Onun dışında ergonomi diye bir ders aldık. Bu da bir işin Çalışana uydurulması. İnsanlar çalışırken belli iş kazaları olabiliyor ya da sakatlanmalar olabiliyor. Bunu nasıl minimalize edip insanların çalışma verimliliğini arttırabiliriz? En basitinden mesela masada laptopunuz var ve çalışacaksınız. Laptop göz hizanızın altında olduğu için eğilmeniz gerekiyor ve boynunuz örnek veriyorum tutuluyor ya da rahatsız oluyor. Rahat bir konumda değil. Ve bundan dolayı sizin odaklanmanızda bir düşüş oluyor. İşte ergonomi bilen birisi laptopun altında iki tane kitap koyarsa göz hizanıza getirirse örnek veriyorum, daha rahat odaklanabilirsiniz ve veriminiz artar. Aslında sizin üretkenliğinizi arttıracağı için sistemi daha iyi hale getirir gibi. Yani sistemi insan faktörü üzerinden değerlendiriyor ve biraz daha sağlıkla bağlantılı, yani biraz ufak tam anatomi var, sosyoloji var, psikoloji var. Yani çok derin görmüyorsunuz tabii bunları. Her biri ayrı bir bilim ama siz işinize yarayacak kısmı aslında görüyorsunuz. Benim de çok hoşuma giden bir dersti. Günlük hayatta da çok pratik bir ders. Yani sırf anlattım. Yani bilgisayar örneği değil de bunun çok farklı örnekleri var. Aslında bir işi bir insana nasıl uydurabilirsiniz onu anlamaya çalışıyorsunuz. Onun dışında yöneylem araştırması da aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra endüstri mühendisliği biraz daha patlıyor gibi diyebilirim. Bunun büyük sebeplerinden biri de yöneylem araştırması. İkinci Dünya Savaşı'nın sırasında çıkan bir araştırma ya da bir konu diyebilirim. İngilizler ya da Amerikalılar, büyük ihtimal İngilizler olması lazım. Nasıl biz mesela askeri harcamalarımızı minimalize edebiliriz işte. Askeri konvoy bir yerden bir yere nasıl minimum kilometrede gidebilir? Bu A Y T'de maksimum minimum problemleri vardı, parabol problemleri. Aslında onlar gibi problemleri ele alıyorsun. Sadece burada mesela ikinci dereceden bir denklem olmuyor da. Hani x kare artı beş x eksi dördün optimum en tepe değerini ya da en minimum değerini bul değil de işte x bir, x iki, x üç, x dört falan öyle hatta çok fazla x'in olduğu denklemleri lineer cebir kullanarak nasıl çözeceğinizi öğreniyorsunuz aslında. Bu da öyle bir ders. Mühendislik mekaniği diye bir ders aldık. Havuz dersi fiziğin bir tık ilerletilmiş hali gibi. Onun dışında iş hukuku dersi aldık. O zaten büyük ihtimal çoğu bölümde ortaktır işte. İşçi hakları, işçi işveren arası ilişkileri, onları anlatıyor. Bir de Python aldık dediğim gibi. Yani genel olarak aldığım dersler bunlar, fazla detaya girdim. Ama size bir perspektif umarım katmıştır. Katmaya çalıştım yani. Genel olarak yani aslında çok farklı bilimlerden, bilimlerden şeyleri bir araya getirip bir sistemi nasıl daha iyi hale getirirsin bunu yapmaya çalışıyor endüstri mühendisleri. Onun dışında son olarak ben stajda neler yapıyorum ondan bahsedeyim. Hem güncel bir vlog tarzı anlatmış olayım hem de cidden işinize yarayabilecek şey yani. Tam teorisi böyle. Pratikte nasıl? Bir fabrikaya gittik. Yani fabrikada yapılıyor zaten staj. Ve orada tabii ilk iki üç gün bir fabrikayı geziyorsun. Bir anlamaya çalışıyorsun. Burada insanlar ne yapıyor? İşte dört tane mesela departman vardı bizim çalıştığımız şirkette. Bir üretimin yapıldığı departman, yani makinelerin olduğu ve parçaların ham maddeden parçanın üretildiği, ürün değil, parçanın üretildiği kısım. Sonra bu parçalar üretildi diyelim, kalite kontrole gidiyor. Çünkü belli, örnek veriyorum, çapı beş santim olsun diyorsun. Çapı altı santim olursa işine yaramayacak. Çünkü parçaları bir araya getirme, yani montaj kısmında parçalar yapbozun parçaları gibi bir araya giremeyecek. O yüzden belli kalite standartlarında olması gerekiyor parçaların. Sonra kalite kontrole gidiyor parça. Kalite kontrolden geçerse parçalar ondan sonra montaja gidiyor. Montaja birleşiyor. Sonra da tabii bulunacağınız sektöre göre ben bir savunma sanayi firmasında çalışıyorum ve montajlanmış yani ürünü test ediyorsunuz.
Fonksiyonlarını test ediyorsunuz. Oradan da geçerse zaten ürün müşteriye gidiyor. Tabii bu tarz dört tane aşama var aslında benim çalıştığım yerde. Tabii ki farklı firmalarda ekstra şeyler de olur. Ki bizim firmada da aslında daha detayı var da ben hani biraz daha basite indirgeyerek anlatıyorum. Bunları gözlemliyorsunuz. Bu nasıl daha iyi hale getirilebilir? İşte parça üreten abiler ya da parçanın üretiminden sorumlu olan kişiler nasıl daha hızlı, efektif, sağlıklı bir şekilde çalışabilir? Onu anlamaya çalışıyorsun aslında. O tarz şeyler var yani. Üretimi nasıl yapıyorlar? Nasıl kalite kontrolden geçiyorlar? Ve bu sistemi anlamaya çalışıyorum aslında. Demin anlatmaya çok farklı değil ama ya oraya gidip iki gün geçirdiğin zaman senin bir dönemde aldığın belki derse bedel oluyor. Çünkü gözünle görmek, kulağınla işitmek, işte oranın kokusunu almak, parçaya dokunmak falan teoriden yani hocadan duyduğundan falan çok daha fazla şey katıyor ister istemez. Size tavsiyem hangi bölümü seçerseniz seçin. Staj zorunlu değilse yapmaya, zorunluysa da evvelden de yapabiliyorsanız yapmaya çalışın. Çünkü emin olun pratik teoriyi geçiyor yani bence. Yani size çok farklı bir rekabetçi avantaj kazandırır. Yani genel olarak bu şekilde endüstri mühendisi ne yapar dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Soruların olursa yorumlar kısmında sorarsan cevaplandırmaya çalışırım. Onun dışında videoyu beğendiysen kanala abone olabilirsin, videoyu beğenebilirsin, yorum yapabilirsin. Diyeceklerim bu kadar. Kendine çok çok iyi bak. Selamlar.